Dinlemek ve görüş beyan etmek için gelen tüm misafirlerimize de hoş geldiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu sunumu izledik. Benim ismim İbrahim Yalçın, soy ismini de söyleyeyim. Hayatı ve Doğayı Koruma Platformu gönüllüsüyüm. Daha önceki termik santral çalışmalarında da bir gönüllü olarak görüşlerimizi ilettik. Bu sürecin tamamını başından sonuna takip ettik. Gerekli hukuksal girişimlerimizi yaptık. Şimdi Çınar Mühendislik'ten beyefendiyi dinledim ben. Hakikaten yani birazını anlamadık şeyler bozuk olduğu için. Mustafa Bey vardı, o anlatıyordu, o yok bu sefer. Yani bu Çınar Mühendislik'ten arkadaşlar dinlediğiniz zaman hemen şuradan gidip çarşıdan bir lavaş alıp doğru kömür sahasına gidip bir dürüm kömür yemek istiyorsunuz. O kadar güzel anlatıyorlar. Yani öyle bir zararı olmayan, temiz, filan yok. Şimdi 40 yıldır burada biz yaşıyoruz.
Dünya kapatıyor, bizde yapıyorlar ya. Dünya kapatıyor bu kömür santralleri kardeşim. Dünya kapatıyor.
Biz burada, evet, burada yaşıyoruz.
Hepinize kanser oldu, kanser.
Hakikaten sayın arkadaşımızın saygımız var. Burada herkes misafirimiz. Kimse şahsi anlamasın konuştuklarımızı. Bizim yaşadıklarımızın tam tersini anlatıyor. Ya böyle bir şey yok yani, biz bu kadar şey miyiz yani, böyle kötü niyetli ya da geri düşünen insanlar mıyız da biz bu gördükleri sabahleyin kalkınca arabalarımızın üstündeki tozları kim koyuyor diye merak ediyoruz. Tarım alanları nasıl kirleniyor diye merak ediyoruz. Bakın burada çiftçi arkadaşlar var, herkes var. Yeraltı suları çekiliyor. Ceyhan Havzası gidiyor diyoruz. Yeraltı suları çekiliyor ve kuyular 100 metrede yeni kuyu vuruyor çiftçiler. Şimdi ben gelirken sahadan geldim. Kendim de küçük çaplı çiftçilik yapıyorum aynı zamanda burada, o bölgede. Kuyuları yeniden vuruyorlar. Çünkü su şey olmuyor. Kışla köyünde çıkan suyu lütfen izleyin bakın yani. Bu Ceyhan Havzası'nda alınıyor. Ve bu Ceyhan Havzası kaç bin yılda oluşmuş. Bu sadece bir 3 yılın, 5 yılın, 30 yılın işi değil. Kaç bin yılda oturmuş. Bakın çok basit bir şey bu. Bilirkişi, biz bu mücadelesini yürüttüğümüz termik santrallerle ilgili bilirkişiler sağ olsun rapor verdi. Biz bir gönüllü grubuz. Hiçbir siyasi partiye, hiçbir yere bağlı değiliz. Herkes var içinde. Bu şehrin, bu bölgenin vicdanıyız. Bağımsız olarak konuşuyoruz. Hiç kimsenin etkilendiğimiz yok. Bunu bilin yani. Müracaat ettik. Bilirkişiler de geldiler. Bizim gibi bağımsız kararlarını verdiler. Şunu söylüyor beyefendi. Diyor ki 1 santim tarım toprağı 250 yılda oluşuyor. Siz burada ne kadar tarım toprağı kaldırıyorsunuz ve yok ediyorsunuz? 100 bin dönüm tarım alanı 2500-3000 sene yok edilmiş durumda o gördüğümüz alanda. Rehabilite olmaz bir daha orası. İmkanı yok çünkü zaten o topraklar kaybolmuş.
Ve 30 yıllık bir tesis için acaba bu bölge, bu saha 2 milyon 700 bin dönüm tarım alanı yok edilebilir mi? Edilemez. Ve dolayısıyla biz Akbayır'da aynı şeyi yaşadık. Sizlerle tartıştık. Sonunda mahkemeye verdik. Bilirkişi heyeti verdi. Mahkeme sonuçlarını bekliyoruz. Çok büyük ihtimalle iptal bekliyoruz. Çünkü bilirkişinin net raporu. Afşince'yi aynı şekilde verdik. Aynı rapor çıktı. Bilirkişi geldi, bu raporu verdi. Ayrıca Anadolu Enerji'nin küçük yapalak, büyük yapalak arasında kurmak istediği termik santrali de bakanlık tarafından uygun bulunmadı, reddedildi. Yani mevcut şu iki termik santrali dışında yeni termik santralin yapımına burada imkan vermiyor bilirkişiler. Neden vermiyor? Müsait değil şartlar. Bakın sizin hazırladığınız raporlarda burada her şey uygun diyorsunuz. Toprağa zarar yok, suya zarar yok, insana zarar yok, bütün tabiata zarar yok diyorsunuz. Oysa gerçekler böyle değil. Bakın bilirkişiler öyle demiyor. O zaman yani biz 3 keredir sizi izliyoruz, bu 4. kere. Yani olmaz şimdi size doğru yazmıyorsunuz diyeceğiz. Başka kelime kullanmayın. Lütfen ama bu kadar olmaz yani. Aynı insanlarla aynı şeyi tekrar tekrar yaşıyoruz. Bakın dünya kömürden vazgeçiyor. Bu böyle artık. Bunu böyle bilmemiz lazım. Bizim kusurumuz değil, başkasının da kusuru değil. Yapıldığında hepimiz minnet ettik, iyi yapıldı dedik. Ben de burada çalıştım hatta Poster firmasında 3 yıl. Çok mutlu olduk, iyi zannettik ama kaç yıl sonra hastalıklar, kirlilikler etrafa yayılınca burada sadece 300 bin insanın hayatı söz konusu oldu. Dünyanın ısınması söz konusu olduğunu anladık. Bunu anlayınca artık bir çare bulmamız lazım. Mesela güneş diyoruz. Arkadaşlar diyorlar ki aman ya güneş şöyledir, birikim olmaz. Ya bu kömür milli de güneş milli değil mi kardeşim? Rüzgar milli değil mi? İnsanlara zarar vermeyen bütün enerjiyi kullanabiliriz. Daha tanımadığımız ne enerjiler var? Diyoruz ki biz göçeceğiz bu dünyada. Acele şu kömürü çıkartalım, bir an önce de kullanalım. Hayır efendim, göçmüyoruz. Dursun o kömür, zenginlik, çocuklarımız başka bir şey yapar. Bilim gelişir, başka bir şey yapar. İlla yakmak ve doğayı kirletmek zorunda değiliz. Burada bir de başka bir konuya kısaca değineyim, sabrına sığınarak Sayın Başkan. Burada çalışan işçi arkadaşlarımıza çok büyük saygımız var. Emek en değerdir. Ben sendika kökenli biriyim. Harp İş Sendikası'nda yeni yıl görev yaptım. Bu sahada bulunan Türkiye Maden İş ve Tesis Sendikası'nın yöneticilerinin tamamını şahsen tanırım. Çoğu da arkadaşımdır. Lakin buradaki üye arkadaşlarımızın, işçi arkadaşlarımızın, sendikalı olsun olmasın, emekçi arkadaşlarımızın emeğine çok saygı. Onlar alın teri ve para kazanmak, karnını doyurmak için çalışıyorlar. Bir kar, bir rant peşinde değiller. Şimdi bunların şayet bu termik santral biz isteyelim istemeyelim kapanacak uzun vadede. Bizle alakası yok, irademiz dışında dünya vazgeçiyor bu işte. Yani yeniler, yoksa vergi getiriyor, yoksa kirlettiğin kadar öde getiriyor. Yani bundan herkes vazgeçecek. Bakın çok fazla olmayan bizim Elbistan'da Cebrail Özün diye bir tarımcı arkadaşımız var. Şimdi tarım işini bıraktı. Hiç bulamazsınız. Güneş enerjisi tesisi kuruyor. Hiç yok yerinde yani. Sizin bu Afşin'de, Kötüre köyünde.
Neden? Çünkü oraya dönüyor herkes. Eğer siz ısrar edin, isterse herkes ısrar etsin. Bakın köyde enerji birlikleri oluşacak. Enerji kooperatifleri olacak. Belediyeler kuracak. Dünya buna yöneliyor. Onun için bu emekçi arkadaşlarım hiç alınmasınlar. Şimdiden rehabilitasyon bu çalışanların iş güçlerinin ziyan olmaması ve işlerini kaybetmemeleri için her türlü mücadele yapmamız lazım. Onlara saygı duyuyoruz ama gelişim böyle. Şimdi bize her seferinde çalışan işçiler ortaya koyup da 300 bin insanın soluduğu havayı, toprağı, suyu kirlenmesine asla müsaade edilmemelidir. Biz de onların çocuklarına götürdüğü paraya yürekten katkımız var. Onları da sonuna kadar savunuruz. Ben çok fazla lafı uzatmadan şunu söylüyorum. Diğerlerinde nasıl olduysa bunda da öyle olur. Bizim platform olarak size teklifimiz bu projeden vazgeçin. Biz sonuna kadar bunu takip edeceğiz. Hukuksal haklarımızı kullanacağız. Bilirkişileri getireceğiz. Şundan emin olunuz ki bilirkişiler Afşin A Termik Santrali'nin içine giren hiçbir bilirkişi oraya bir rapor vermez. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kişi yok. İsterseniz deneyin. Ben boşuna enerji harcamayın. Boşuna birbirimizi yormayalım. Bakın hepimizin işi gücü var. Sizler de devleti de imkanları da ziyan etmeyelim. Bu sefer bu işten vazgeçin diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.